Kali kullanıcısı olarak giriş yapmak yerine root kullanıcısı olarak giriş yapacağız. Buraya da belirlediğimiz şifreyi yazacağız. Biz her ne kadar klavyemizi işletim sistemi üzerinden Türkçe'ye çevirdiysek de giriş ekranında otomatik olarak İngilizce klavyeye atıyor. Bu yüzden şifrenizi yazarken veya şifrenizi belirlerken bu olaya dikkat edin. Öncelikle Applications, Settings, Keyboard, siz de benimle beraber yapın. Layout kısmına gelelim. System Defaults'u kaldıralım. Add diyelim. Turkish diyelim. İki defa tıklayalım. OK diyelim. English'i direkt olarak remove'layalım. Ve daha sonrasında da kapatalım. Terminalden değişikliğin olup olmadığını test edelim. Tamamdır. Ben buradaki grafikleri tercih olarak pek hoşlanmadığım için kaldıracağım. Sizde durabilir, bir zararı yok. Şimdi ayarlarımızı yaptık. İşletim sistemimizi güncelledik. Hatta bir deneyelim tekrar olarak. Ancak burada ufak bir şey yaptım. Apt yazdıktan sonra silik bir şekilde benim daha önce çalıştırmış olduğum komut var. Eğer yine aynı komutu çalıştırmak istiyorsam klavyemde bulunan sağ ok tuşuna basmam yeterli. Şu anda up olarak çalıştırdığımda herhangi bir şey çalışmayacak. Ancak apt yazdığım zaman ve sağ ok tuşuna bastığım zaman otomatik olarak benim daha önceden yazdığım bu komut tamamlanacak. Ve şu an enter diyelim. Doğru güncellendiğini doğrulayalım. Evet, şu anda herhangi bir şey yüklemedi. Bu da demek oluyor ki Kali Linux'umuz güncel. Ctrl L ile ekranımızı temizliyoruz. Kali Linux'ta çoklu terminalle uğraşmayı çok seviyorum. Ancak burada mesela yeni bir terminal açmak istiyorsak Ctrl Shift D gibi sağ tıklayarak ya da Ctrl Shift R gibi normal terminalin bu şekilde bir özelliği var. Ancak kullanmayı açıkçası pek sevmiyorum. Bu yüzden de bir uygulama önereceğim. Uygulamamızın adı Terminator. Öncelikle apt get install terminator -y diyoruz. Terminator adlı uygulamanın bütün dependency'lerini, yani gereken bütün dosyalarıyla beraber install, yükle. İlk kullandığımız komutta update demiştik. Apt-get update demiştik. Upgrade demiştik. Ancak burada direkt olarak install diyoruz. Yani apt-get dediğimiz zaman bu üç parametreden herhangi bir tanesini belirtmemiz gerekiyor. Apt-get kendi başına herhangi bir şey yüklemez. Yüklemesi için install dememiz lazım. Güncellemeleri kontrol etmesi için update dememiz lazım. Veyahut güncellemeleri uygulaması için upgrade parametresini kullanmamız lazım. Burada direkt olarak -y'yi belirtiyorum. Bu arada kusura bakmayın, hepsini pembeyle falan işaretlemem gerekiyor. Çünkü en iyi gözüken renk o ve uygulamayı satın almadığım için yalnızca siyah, pembe, sarı ve mavi renkleri kullanabiliyorum. Bu yüzden yani seçtiğim renklere siz çok takılmayın. Sadece anlatmak istediğime odaklanın, yeterli. Hemen buradan komutu enter ile çalıştıralım. Buraya Terminator yazarak, CTRL ile ekranı yine temizledim. Terminator yazarak uygulamamızı başlatalım. Terminator'ın normal bir terminalden hiçbir farkı yok. Sağ tıklayıp Preferences seçeneğini seçiyoruz. Terminator'ın eğer isterseniz rengini değiştirebilirsiniz. Arka planıyla yani tamamen customize edebiliyorsunuz. Tamamen istediğiniz gibi tasarımını değiştirebiliyorsunuz. Ancak benim burada yapmanızı istediğim, Key Bindings kısmına gelin ve buradan aşağıya doğru biraz inin. Split Horizontal, Split Vertical. Horizontal dediğimiz şey yatay. Bu yüzden Shift Alt diyorum. Vertical'ı da Shift sağ ok diyorum. Şimdi bakalım, Shift sağa bastığım zaman otomatik olarak daha güzel bir arayüzle bize terminal açmaya başlıyor. Bu terminaller arasında alt sol ok ve alt sağ ok, yani alt tuşuna basarak ok tuşları arasında geçiş yapabiliyoruz. Shift'e bastım, alt'a bastım. Bu şekilde daha fazla terminal açabiliyorum. İstediğiniz gibi çalışmakta serbestsiniz. Bu kadar terminali açtıktan sonra tek bir terminali nasıl kapatacağız diye sorarsanız da Ctrl D'ye basarak açtığınız terminalleri yavaş, yani seçili terminali kapatabilirsiniz. En alttakini kapatmak istiyorum. Bunu kapattım. Biz bu Terminator'a ulaşmak için hep bir tane terminal açıp üstüne buradan Terminator mı yazmak zorundayız? Tabii ki de hayır. Kısa yol tuşları eklemeyi göstereceğim. Buradan tıklayarak başlatmaktan bahsetmiyorum. Sadece iki tuşa basarak bir terminal açmaya çalışalım. Hemen buradan gelelim. Applications'a gelelim. Settings'e gelelim. Klavye ayarlarına tekrar gelelim. Klavye ayarlarımızda Application Shortcuts diye bir seçeneğimiz var. Burada biraz büyütelim ekranı daha rahat görebilelim diye. Burada bizim otomatik olarak çalıştırabildiğimiz bir terminal ayarı mevcut. Exe Open Launch Terminal. Ctrl Alt T'ymiş. Ctrl Alt T'ye basalım. Ve şu anda bir tane otomatik olarak terminal açıldı. Peki CTRL D ile bunu da kapatıyorum. Biz buraya kendi terminalimizi nasıl ekleyeceğiz? Öncelikle terminal üzerinde Terminator'ın çalışma mantığına bakalım. Yani ben buraya Terminator yazdığım zaman bana yeni bir terminal açıyorsun. Where is diye bir komutumuz var. Nerede? Yani İngilizcesiyle tamamen birebir aynı, yalnızca bitişik yazılıyor. Terminator. Terminator nerede? User bin Terminator'ın altında. Hemen buradan klavye ayarlarımıza geri dönelim. Ve diyelim ki buradan komutumuz user bin Terminator. OK diyelim. Ne zaman çalışacak? CTRL T. Ben bunu CTRL T'de kullanıyorum. Siz istediğiniz tuşu atayabilirsiniz. Bana sadece kolay geldiği için CTRL T'yi kullanıyorum. Eğer isterseniz bunu düzenleyebilirsiniz veya kaldırabilirsiniz. Ve şimdi CTRL T ile açalım. Bir tane buraya açtık. Bir tane, bir tane, bir tane, bir tane. Oo, bir sürü terminalimiz oldu. Bir sürü terminalimiz oldu. Süper. Bunu sadece terminal olarak düşünmeyin. Applications, Settings ve Keyboard'a girdiğiniz takdirde buradan eğer isterseniz hani CTRL B diyerek Firefox'u da çalıştırabilirsiniz. Mesela hemen buraya gelelim. Where is Firefox diyelim. User bin Firefox. Hemen buraya User bin Firefox. OK diyelim. CTRL B diyelim mesela. Ben şu an CTRL B'ye bastığım andan itibaren bir tane tarayıcı açması gerekiyor bana. Bir tane daha açalım. Bir tane daha açalım. Sürekli Firefox açsın. Yani bu sizin rahatınız için önemli bir olay. Belki de diyebilirsiniz, hocam sen daha bize kullanmayı göstermeden bir sürü özelliğini gösterdin. Evet, bunlar sizin Kali Linux'u daha verimli kullanmanızı sağlayacak şeyler. İlerleyen zamanlarda eksikliğini hissedeceğiniz veyahut nereden ayarlanıyor diye araştırma yapacağınız bir özelliği daha göstereceğim. Bu da profile kısmından değiştirebildiğimiz bir özellik. Scrolling'e geliyorsunuz. Infinite Scrollback muhabbetini açıyorsunuz. Buradaki Infinite Scrollback dediğimiz şey aslında bizim terminalimizin üzerinde tuttuğu history. Bu history terminalimizin sağ taraftaki imlecini tutup yukarıya doğru kaydırdığımızda eski işlemlerimizi görebilmemizi sağlıyor. Ve LinPEAS, WinPEAS gibi uygulamalar bize devasa boyutlarda çıktı verdiği için çıktının başındaki datayı okuyamıyoruz. Ancak Infinite Scrollback'i veyahut o scrollback sayısını arttırdığınız andan itibaren Kali'niz daha fazla işlemci ve RAM tüketmeye başlıyor. Bu da sizin ana sisteminiz üzerinde daha fazla sistem tüketmesine ve eğer yeterli sistemi vermezseniz kasmalara yol açabilir. Terminator dediğimiz uygulama bu şekilde. CTRL-T'yi eğer siz de benimle beraber atadıysanız artık terminalinizi CTRL-T'ye basarak Shift sağ ok, Shift alt ok ile yeni terminaller kendinize açabilir ve daha hızlı bir şekilde çalışabilirsiniz.